Merhaba arkadaşlar, ben Ömer.
Ben de İbrahim arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizi kendimizi tanıtacağız. Ben Ömer.
Ben
En sevdiğim şey top oynamak. Oyun havası oynamak. İbrahim sen de söyle. <laughs>
arkadaşlar benim de en sevdiğim şey yani müzik dinlemek, oyun havası oynamak. Öyle yani. Fazla bir sevdiğimiz bir şey yok.
Arkadaşlar bu kanalda oyun havası oynayacağız. beş like, beş like gelirse yüzümüzü gösteriyoruz. Büyük ihtimal o da gelir.
Arkadaşlar beş like gelirse bundan sonraki videolarımızda yüzümüzü açacağız. Yani sizden de bu like'ı bekliyoruz yani tanıtım videosuna.
Evet arkadaşlar. Yarın yine video çekeceğiz. beş like atın yoksa maskeli çekeriz. İnşallah arkadaşlar. Bakalım.
Arkadaşlar size bir şey diyebilirim. Arkadaşlar e, biz genelde oyun havası videolar çekebiliriz. Ama lakin sizin istediğiniz içerikler ya da videolar varsa ya da böyle şarkılarla oyun havası oynamamızı istiyorsanız hangi şarkılarla yoruma yazın.
Evet arkadaşlar.
Biz de onu yapalım. Ama tek bir sorunumuz var. Yoruma yazdı, yoruma yazdığınız kişinin beğeni atması lazım, yoksa kabul etmiyoruz.
Evet. Beğeni atın. Arkadaşlar hırsız gibi duruyoruz ama değiliz. Yanlış anlamayın. Bu videoya beş like gelsin. Yüzümüzü açıyoruz. Bu kadar. Hadi bay bay.